İstanbul'da oturduğu evin penceresinden yoldan geçenlerin üstüne kezzap döken kadın gözaltına alınarak hastaneye kaldırıldı. 19 Mayıs mahallesinde 5 katlı binanın 4. katında oturan NG, iddiaya göre evinin penceresinden yoldan geçenlerin üstüne cam şişeler fırlattı. Daha sonra aşağı kezzap ve çamaşır suyu döken kadın bir türlü sakinleşmeyince polise haber verildi. NG olay yerine gelen polis ve sağlık ekiplerinin eve girmemesi için pencereden kaynar su dökmeye başladı. Polisin kelepçe takarak gözaltına aldığı NG ambulansa alınarak hastaneye kaldırıldı. Kadının pencereden aşağı döktüğü kezzap mahalle esnafı tarafından yıkanarak temizlendi. NG'nin son 3 aydır sürekli saldırgan tavırlar sergilediği defalarca şikayet edildi ve yan binadaki kafe çalışanını bıçakla yaraladığı öğrenildi.